Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik my epic bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Video girmeden önce hemen şöyle bir like yorum bir şeyler patlatırsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar sizin çok merakla beklediğiniz, aynı şekilde benim de yani çoğunlukla hemen hemen Minecraft oynayan herkesin merakla beklediği bir şey göstereceğim size. <laughs> bir on yedi modu geliyor arkadaşlar. bir on yedide lan konuşamadım da bir on yedide çıkacak modlar vesaire, böyle hani modlar değil de işte çıkacak böyle bloklar vesaire tanıtıldı gibi bir şey oldu zaten yakın zamanda. Bir arkadaş da bir on beş ikiye bunu uyarlayıp bir on yedide neler gelecek onları göstermiş. Hani bildiğin bir on yedi modu yapmış yani bir on beşe ama aynıları, çok fazla değişiklik olacağını sanmayayım. Hani ufak tefek belki bir iki tane değişiklik olabilir ama belki, çünkü tam çıkmadığı için şimdi bir şey diyemeyeyim. O şekilde ufaktan başlayalım. Bu arada bak o kadar ben bunu buldum. Tamam, çok zor değildi ama fikrimi buldum. <laughs> O yüzden siz zahmet şöyle bir like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir de e, son olarak kanala abone olursanız, bak şu an bir tabela çıktı zaten. Ha buradan da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O tabelaya basınca değil bu arada. Alt kısımdan abone olun da o tabela temsili. Neyse işte. <laughs> Konumuz bu değil. Şimdi sol taraftan başlayalım. Dur. Sol taraf şeyler. En basitten başlasak. Ulan sol taraftan başlayayım ya. Şimdi arkadaşlar bunlar dekorasyon. Yani dekorasyon dediğim ağaç, maaş vesaire. Bunlar yeni geldi. Şimdi göstereceğim sizlere. Hemen şöyle bir elimize alalım. Şimdi arkadaşlar bunlar normal e, ağaç yaprağı. Yani nasıl diyeyim, bildiğiniz ağaç. Farklı ağaç türleri gelmiş. Onun dışında şu ne? Bunu tam bilmiyorum. Bak bu büyük ihtimal böyle üzüm gibi bir şey var bunun üstünde. Blooming. Bunu tam bilmiyorum. Böyle çiçekli ağaç bu herhalde. Aynen. Çiçekli ağaç gibi bir şey olabilir. Neyse böyle. Bunlar böyle normal ağaç. Bunlar zaten bileyim o kadar heveslenmeyiniz bunlara. Bu normal Glowberry Vines diyor. Bu büyük ihtimalle fidanı onun ya da öyle bir şey. Aynen fidandır muhtemelen. İngilizcem çok iyi olmadığı için biraz zorlanayım. Kusura bakmayın ondan dolayı. Şimdi benim en çok beğendiğim şu ikisi bu arada. Bunlara bayıldım ben. Sizin de bayılacağınıza adım kadar eminim zaten. Sonra dur onları da göstereceğim de. Sonra sarmaşık var arkadaşlar. Görün zaten. Bunlar normal sarmaşık. Güzel ama hani böyle en azından bir farklı bir sarmaşık olması böyle hani nasıl diyeyim oyundaki çeşitliliği arttırmışlar yani, bence hoş. Hani zaten çok maksimum ne yapılabilir Minecraft'ta, adamlar yapmaya çalışıyor. Sonra böyle bir şey var. Muhtemelen ağaç bununla aynı olmadığı için otomatikmen kırılıyor. Bakın hani bu farklı bir ağaç olduğu için otomatikmen kırılıyor. Sonra baby drip left var. Böyle farklı farklı şeyler var. Nedir o ya? Bunlara çıkamıyor ama bunlar böyle farklı farklı şeyler arkadaşlar. Bunları tabii ben de bilmeyeyim. Gelince görecek artık ne olduğunu. Bunlar böyle farklı farklı dekorasyon için kullanılabilir ama. Dekorasyon için kullanılabilir. Bu roots diyor. Bu yukarı konuyum muhtemelen. Bak yere konmuyor gördüğünüz gibi. Otomatikmen siliniyor. Ama yukarı konuyu bak. Bunlar da güzel bir şeye benziyor. Ya da aşağı şundan dolayı da konulmuyor olabilir. Ya bunların acaba üstüne falan konuluyor mu? Yok. Ya muhtemelen şey bu da böyle sarkıtmalık böyle yukarıdan. Bu da bir sarmaşık misali böyle bir e, değişik bir şey yap olabilirler. Böyle şimdi benim en çok sevdiğim hani bu e, şey dekorasyonların <laughs> arasında en çok sevdiğim ikiliye gelelim arkadaşlar. Evet bunlar çok iyi abi. Bakın bir de aydınlatıyor arkadaşlar. Bakın şimdi time set night. Bakın şimdi sırf denemek. Bakın görüyorsunuz bak green. Bak bak çok böyle loş bir ışık. Çok glass gözüküyor. Bu arada direkt time set day yapacağım. Şimdi canavar falan doğmadan uğraşmayalım bir de onlarla. Şuraya da koyar. Çok sinirleneyim öyle gözükünce. Neyse bu da böyle. Ondan sonra durun bakalım. Ben daha şeyimiz var. Hemen onları da göstereyim size.
Şununla şu. Bunlar da dekorasyonda. He, bu da bebek ne? Bebek azalea ağacı. Bu azaleanın köşesini nasıl çevirecekler onu çok merak edeyim ben. Blooming. Bu da aynısının o çiçekli yaprak olan var ya, onun bebek işte fidan hali midir nedir? Ya bebek ağaç işte göreyiniz. Bu da böyle. Güzel ama. Ya tabi mesela bir arı güncellemesi kadar etki eder mi bilinmez ama tabi bir on yedi ikide bir bir on yedi vesaire öyle gitgide artacağı için zaten belki farklı şeyler olabilir. Şimdi bunlar da arkadaşlar aktif sensör falan şurada buldum. Kızıltaş yerinde buldum bunda. Yani ne oldu ben de bilmiyorum, bakacak işte. Şimdi kalk sensör değil. Bu ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok. Bu da aktif sensör değil. Ya bu büyük ihtimalle bir daha bir sağ ben atayım bunlara. Yok ya bunda böyle bir şeyler vardı. Tam olarak bilmiyorum. Sonra bu da arkadaşlar şey ışık nedir? Lightning rod, yani buna muhtemelen meşale gonu diye düşüneyim ben. Ya mantıken öyle olması lazım. Gonmi ise de aa gonmi var. Aa goni tamam. Bakın gördünüz mü? Çok mantıklı değil mi ama bak bunu görmedim ha ben. Tamamıyla beynimle düşünerek yaptım yani. Çok güzel ama. Tam böyle şey, biz eskiden Survivor yapıyorduk. Belki eskiden izleyen arkadaşlar varsa bilirler. Kendinizi belirtin lan yorumda eskilerden olan varsa. Survivor oynuyorduk. Tam yani Survivor'lık mesela. Tam Survivor'da şöyle koyacaktın kenarlara. Harbi on numara mod aslında. Bu bayağı etkili bir şey. Tabii biz çok anlamasak da. Bunu bilmeyeyim. Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Yalan söylemek istemiyorum. Tam bilmeyeyim yani. Ben zaten öyle professional bir modcu veya professional bir İngilizce sahip bir insan da değilim. O yüzden kusura bakmayın yani. <laughs> Anladığım kadar anlatmaya çalışayım size. Ondan sonra burada Copper Ingot, bu arkadaşlar tuğlanın farklı versiyonu muhtemelen ya da demir mar, tam ben de bilmeyeyim. Yani bu da farklı bir böyle şey çeşidi, maden çeşidi. Bu oyuna güzel şeyler getirebileceğine inanayım ben bunun şahsen. Çünkü hani madende fazlalık olması, farklı çeşitlerin olması hani boşuna mod kullanmamıza gerek kalmıyor gibi bir şey oluyor yani. Bakın bununla şey yapılayım onu da bilmiyorum. Dur bakayım lan. Bir altmış dörtlük alacağım. Dur bakayım şimdi dur. Çalışma masası şey deneyeceğim arkadaşlar. Zırh yapılayım mı acaba diye. Şöyle bir koyalım. Hadi oğlum bir zırh yapılsın. Hadi zırh yapılmıyor. Bunlar acaba neler yapılıyor işte. <laughs> Gelince görecek. Bak bu da işte böyle bir şey. Sonra bu da Glowberries. Arkadaşlar bu da tatlı orman meyvesinin farklı versiyonu. Yani benim anladığım kadarıyla çünkü öyle gözüküyor. Bakın yani tatlı orman meyveleri. Bu da Glowberries. Yani bunun da nasıl döner bilmiyorum ama bu da aynı farklı versiyonu. Zehirli olacağını düşünmeyeyim ama böyle tatlı e, meyve olur muhtemelen. Bu da böyleydi. Ondan sonra şimdi en en güzel kısımdayız arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya komple alayım. Göstereceğim size. Maden çeşitlerine e, bir on yedide madene vesaire biraz daha dikkat ettiler. Bu Azalea root diyor. Azalea çimi gibi bir şey bu. Yani böyle Nether'da var ya farklı çim. Aynı bu da o şekil bir şey muhtemelen. Sonra Copper blok var. Yani görüyorsunuz zaten. Böyle e, daha farklı şeyler yapmak için. Copper ore, bu daha deminki Copper demiri herhalde. Ya da tuğlası. İkisinden biri. Ore'un ne olduğunu tam bilmeyeyim. Demiri diye düşüneyim ama bilmiyorum, yoruma yazarsınız. Ondan sonra bu da böyle. Dediğim gibi o maden çeşidi için. Sonra Copper blok var. Görüyorsunuz. İkisi de aynı lan bunların. Aynen. Biri turuncu, biri mavi. Fark yok. Ametist geodu var. Ben bundan çok ümitliyim arkadaşlar. Yani ne yapıldığı tam olarak bilinmiyor bunun. Ama ben bundan çok ümitliyim. Onu bu arada kırdığı zaman şundan geliyor elinize herhalde. Ametist kristali veya pişirip alayınız. Sonra bu da e, kirli ya da ne bileyim paslanmış e, şey bloğu neydi? Copper blok. Ondan sonra burada Darkstone var. Bu çok iyi arkadaşlar. Yani bununla var ya tamamıyla evi modern dizayn edebilirsiniz. Bu çok iyi. Buna ben en çok hatta şey olarak buna bayıldım. Çünkü bayağı bir çeşitlilik sunuyor yani. Böyle şey gibi düşünün. Guvars'ın siyah açmış gibi düşünün. Ondan sonra burada da çok kirli bir Copper blok var. Bunları tabi bilmeyiz. Bunlara öğrenci ne işe yaradığını vesaire. Şöyle hemen bunları yok edelim. Bundan sonra diğerlerini alalım. Şimdi bu da arkadaşlar onlardan yapılanlar. Mesela o Copper Slab yapılıyor. O işte kirliliğe göre böyle şey yapabilirsiniz. Yarım blok yapabilirsiniz. Sonra tekrardan Turuncudan yapabilirsiniz aynısını. Sonra işte maviden sandalye yapabilirsiniz mesela. Ya böyle biraz daha şey e, dekorasyonu dizayn etmeye yönelik yapmışlar bunu. Ya bu clay block diyor, ben bunu anlamadım mesela. Kill bloğu ama yani nasıl kill bloğu, bunu mesela yukarı koyabilirik mi onu merak. Şöyle yap, şöyle yapacağım. Bak konulmuyor. Kill olduğundan dolayı düşüyor aşağı doğru. Neyse değişik. Sonra Gooper Stairs var. Bu da farklı, o kirlilik. Bunlar zaten bilin zaten. Bunları demeye gerek. Sıkmak istemiyorum fazla. Sonra şöyle yapalım komple. Ondan sonra bunları da alalım bakalım. Şimdi burada moss var. Moss dediği yaprak herhalde. Yani bunu tam bilmeyeyim ben. Yani yaprak gibi bir şey tam bilmiyorum ama. Sonra Skull Growth var. Aa bu çok böyle güzel bir şeye benziyor. Oo. Bir dakika, ne olur buraya konulsun. Yan konulsun. Abi ne olur yan konulmasını isteyeyim bunun. Konulmuyor ya. Arkadaşlar bu tam bildiğiniz. Yani mesela örnek vereyim, altı limestone yaptınız. Bakın şimdi bak. Hiç tamamıyla rastgele deneyeyim he. Bak bunu da böyle koyunca anlamışızdır herhalde. Of. Yani bildiğin desen oldu arkadaşlar. Yani desenli halı gibi bir şey oldu. Güzel. Sonra bu şal küt diye bir şey var. Bak bu da çok iyi. Mesela bununla bunu üst üste koyunca ne oluyor arkadaşlar? Ay bak bu da çok iyi oluyor ha. Ama tabii bu tarz şeyler daha farklı duruyor. Bununla aynı gibi bir şey oldu. Ondan sonra böyle direkt simsiyah olan blok var. Çok iyi arkadaşlar. Harbi diyeyim, benim inanılmaz hoşuma gitti bu bloklar. Limestone zaten gösterdim. Dripstone var. Bu da böyle daha değişik. Dur bakalım şuraya doğru koysak ne oluyor? Tersten koysak koyabilirik mi ters? Böyle koyalım. Sonra bir de şöyle koyalım. Yok konulmuyor arkadaşlar. <laughs> Hep standart böyle konuyor bu. Ondan sonra Power Snow. Aa güçlü kar diye arkadaşlar. Yani erimeyen kar gibi bir şey. Bak içine girebilirsiniz ha. Bak diğerlerine girilmiyor mesela, buna giriliyor. Güçlü kar. Ulan güzelmiş bu da. Sonra Stalactite var. Bunu bilmeyeyim, hiçbir bilgim. Oo bu bildiğin kütle gibi, buz kütlesi gibi aynı. Ama farklı versiyon. Bunu tam bilmeyiz. Bunu da öğrenirik ama yakın zamanda. Sonra bu da aynısının tersi. İçinden geçileyim mi bunun? Yok böyle ne bileyim dağ oluşturulmak için yapılmış gibi aynı. Bu da fantastik bir şeymiş. <laughs> Sildim bunları da. Nerede lan benim şeyim sandığım? Heh dur bir de şuydu. Evet bunlar da sonuncular arkadaşlar. Çok darlamak istemeyeyim sizlere. Serice göstermeye çalışayım. O limestone'un bunun yani nerede o? Şunun arkadaşlar bakın duvarı var. Gördüğünüz gibi böyle duvar çekilebiliyor. Yani hoş bence. Bunların muhtemelen kapısı mapısı da olur diye düşüneyim ama biraz daha böyle betonlara yönelik yapmışlar gibi e, düşüneyim ben açıkçası. Yani oyunda çünkü her şey tahtadan yapılıyor. Beton hiçbir işe yaramıyor gibi bir şey yani. Hatta yaramıyor. Yaramıyor gibi bırak, direkt yaramıyor yani. O şekilde bu da onun yarım bloğu. Ondan sonra bu da normal merdivene aynısının. Bunlardan güzel şeyler çıkacak diye düşüneyim. Bu da ooo bu Dark Stone bak. Bak Karataş'ın şeyi bu da. Aa bu tam var ya, nasıl biliniz mi? Böyle korkunçlu ev mev yapan arkadaşlar varsa buyursunlar. Yani buyurun. Ha, tam onluk yani, şuna baksanıza. Böyle tam böyle stresi sokuyor insanı şuna baktığı zaman. Çok güzel ama ya. Ben rengine bayıldım. Böyle koyu renkler hoşuma gidiyor benim. Her zaman olmasa da. Bu harbi tam böyle istediğim gibi. Sonra aynısının merdivene. Böyle böyle merdiven işte. Klasik. Sonra Geoda Gasing. Bu Geod Meod. Bunu ben tam anlamam. Meteor bir şeyse herhalde. Geod ne demek? Tam bilmiyorum. Aklıma coğrafyadan geoid diye bir şey vardı. O kaldı da. Yani ne bileyim anlamadım bunu. Ama en azından arkadaşlar farklı tarzlarda şey yapabilirsiniz. Spor Blossom diye. Ne bu? E, spor şeyi. Neyse öyle bir şeydi bu. Evet vallahi bu öyle bir şeydi. Dur bir dakika şöyle bir bakayım, şuraya koysak.
Çıkıyor buradan ya. Bu arkadaşlar bir yere konuluyor, bu böyle açılıp kapanıyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Su mu koyabilir mi lan buna? Çok garip bir, bu da hoşmuş aslında. Yani böyle yukarı koyacaksın. Hoş gözüküyor yani. Baksanıza hiç çakışmıyor böyle, hani tavanı süslemek için vesaire kullanılabilir. Bunların tabi farklı işlevleri de vardır ama biz işte bildiğimiz kadarını gösterdik. O şekilde arkadaşlar başka da bir şey kalmamış. Gördüğünüz gibi işte bunları gösterdik zaten. O şekilde yani daha fazla böyle farklı fantastik video istiyorsanız lütfen like, yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız dediğim gibi video başında da çok sıkıştırayım, kusura bakmayın ama bu arkadaş abone olmayı unutmayın ya. Yani böyle yüzde yetmişlik bir dilim abone olmuyormuş, şey olmuyormuş ba. Geçen gün dikkat ettim. <laughs> Haberiniz olsun. Bir abone olursanız, yani abone oldum san arkadaşlar da bir kontrol ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada video fikirlerinizi de yazın da ben içerik bulmakta gıtlık çekeyim bazen. Video fikirlerinizi de yazın. Hoşuma gidenlerden zaten çekeyim, söyleyeyim de videoda bu arkadaş söyledi diye. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. <laughs>
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so